E-ticaret yapanlara sesleniyorum. Gerçekten kazanıyor musunuz? Yoksa milleti mi kazandırıyorsunuz? Yoksa kendinizi mi kandırıyorsunuz? Trendyol videosunda neler bizim için sıkıntılıydı bunlardan bahsetmiştik. Bizi mağduriyetinden bahsetmiştik. Daha çözüm süreci devam ettiği için herhangi bir şey söylemiyorum. Ama bununla alakalı ek olarak e-ticaret yapanlarla ve e-ticaret yapmış bir insan olarak nasıl izlenimlerim oldu bunlardan bahsedeceğim. Gelin videomuza başlayalım. Sahibinden.com, Trendyol, birçok site var biliyorsunuz, bununla alakalı birçok site var. Şimdi bu sitelerde amaç şu arkadaşlar. Şimdi ben eskiden bu AVM'ler açılmadan önce esnaflık yapan birisi olarak size eskiden esnaflık nasıldı bundan bahsetmek istiyorum. Ben mağazacılık yapıyorum biliyorsunuz. Mağazacılık yaptığım dükkanımda ürünler satıyorum. Aynı zamanda e-ticaret yapıyorum ve bunları internet üzerinden de hem pazarlıyorum hem satıyorum. Şimdi buradaki mevzu şu. E-ticaret yaparken nelerden vazgeçiyoruz? Aslında biz indirimli aldığımız ürünleri indirimli mi alıyoruz? Yoksa indirimli aldığımızı mı zannediyoruz? Bundan bahsedeceğim. Devletimiz %20 kazanıyor. Helali hoş olsun. Tabii ki kazanacak. Bunun yanı sıra kredi kartıyla öderlerse %4, %5 banka kesinti alıyor. Ertesi gün hesabına geçerse, bir ay sonra hesabına geçerse bu oran ortadan kalkıyor. Ama paranı 30 gün tutmuş oluyor banka. Örnek verelim Trendyol. Televizyonda %10 komisyon alıyor. Veya %9 veya %15, o ürüne göre değişiyor. Mesela şarj aletlerinde %25 komisyon alıyor. Şimdi biz burada mesela bir site yaptığımızı düşünün arkadaşlar. Yaptığımız sitede ben bu ürünü Trendyol herhangi bir komisyon vermeden 100 TL'lik bir ürünü 110 TL'ye satmak yerine 100 TL'ye satacağım. Biz böyle böyle ne yaptık? Aslında kendimizin enflasyonunu yükselttik. Biz cimri.com gibi sitelere girerek reklam verip ön plana alan ürünleri benim sistemde daha ucuz olmasına rağmen, şahsi sistemde daha ucuz olmasına rağmen ön plana çıkarmayıp Trendyol, Hepsiburada, idefix gibi sitelerin veya PTT AM gibi sitelerin hemen en ucuzunu alıp bize gösteriyor. Burada rekabet etmemiz mümkün değil arkadaşlar. Çünkü bunlar büyük firmalar. Belki buradan da bize bir ceza da gelebilir. Belki bizle uğraşacaklar. Bunu da bilmiyorum. Ama ben her şeyi doğru söylemek için kendime yemin etmiş bir insanım. Tamir de yaparken doğru bir şekilde yapmak istiyorum. Müşterime bir şey satarken de doğru bir şey yapmak istiyorum. Video yaparken de doğru bir şey yapmak istiyorum. Bir komisyon demek zorunda. 100 liraya aldığı ürünü 110 liraya satıyor. Sahibinden.com gibi düşünün. Adam alıyor, araba koyuyor. 1 milyonluk bir araba koyuyor. O diyor ki onun arabası 1 milyonsa benim arabam 1 milyon 100'dür. 1 milyon 100 yapıyor. Onun arabası 1 100'se benim arabam 1 200'dür. 1 200 yapıyor. Alan adam veya satan adam